Ben vitamin hapı alacaktım.
Hangisinde?
Elinizde ne kadar çeşit varsa şuraya dizebilir misiniz?
Siz ne için istediğinizi söyleyin. Mesela multivitamin mi? Enerji için mi? Sinirleri kuvvetlendirmek için B vitamini?
Ya siz şuraya koyun, ben karar veririm.
Peki.
Siz işinize bakın, ben inceleyeceğim. Tamam, bu olsun. Bunu istiyorum.
Peki. Abi şunu girer misin?
Hasta olacaksın, hırka giy bari.
Ne hastası kız? Yanıyorum ben.
Al iç.
Bu ne bu?
Hafızan için.
Ha. Ha. Eskiden nasıldım ben? Mutlu muydum? Yani eğer öyleyse bir an önce hafızam yerine gelse bari. Şu hapları ikişer ikişer mi alsam acaba? Damardan olanı yok mu bunun? Ay bir an önce hatırlasam her şeyi.
Allah korusun.
Niye öyle söyledin kız?
Allah bir daha böyle durumlara düşmekten korusun diyorum.
Ee, cevap vermedin. Mutlu muydun?
Ha, ne demezsin. Yani kendince.
Bir anlatsana. O son akşam ne olmuştu? Ne yapıyordum ben?
Hiçbir şey yapmıyordun, tamam mı? Burada böyle uzanmış televizyon izliyordun. Sonra kalktın, düştün. Hepsi bu.
Ay vallahi hatırlamıyorum.
Kız, böyle ömür geçer mi? Evde niye oturuyoruz? Kalkıp geceleri aksak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.